Karapınar'da oturuyorum. Adım Mehmet Çolak. Saat 22, ayın 22'sinde saat 1.30 sıralarında bana bir telefon geldi. Telefonu açtım. Alo dedim. Ben dedi Afyon başsavcı dedi. Buyurun başsavcım dedim. Senin dedi bankalardan dedi, senin hesabından dedi para çekmeye çalışan şebekeler var dedi. Bunu dedi halletmemiz için bize yardımcı olman lazım dedi. Tamam dedim ben de. Senin vasıtan var mı dedi. Vasıtam var, taksim var dedim. Taksiye biniyorsun, Sultandağı'na geliyorsun dedi. Tamam dedim. Korktuğum için bilemiyorum her şeyi. Arabaya bindim. 25 dakikada Sultandağı'na vardım. İstasyona duracağım, bizimle bir görüşme yapacağım dediler. Tamam savcım. Telefon devamlı açık durduruyorlar. Telefonu kapatmayacaksın. Kimseyle irtibat kurmayacaksın diye bana söylediler. İstasyona varınca durdum. Dedi Ziraat Bankası'nın önüne varacaksın dediler. Vardım. Paran var mı dediler. Benim bankada falan hiçbir yerde param yok dedim ben. Ama dediler biraz para lazım. Üzerimde bir 3-4 milyar param var dedim ben. Olmadı dediler. Köyde falan bir tanıdığın akraban var mı, onlardan bile biraz para temin edebilir misin dediler. Dedim bana kimse para vermez dedim. Yalnız dedim bir 10 lira daha harçlığım var dedim. O tamam dediler. O 10 lira harçlığı da al. Alacaksın gideceksin. Alıp geleceksin Sultandağı'na dediler. Yalnız yine kimseye hiçbir söylemeyeceksin. Eşine, çoluğuna, çocuğuna kimseye söylemeyeceksin dediler. Tamam. Geldim eve. Eş sordu. Gelinim sordu. Dedim benim işim var. Korkumdan söyleyemedim. Geldim parayı aldım. Yine aynen 25 dakikada Sultandağı'na vardım. Dediler İş Bankası şubesinin şeyine varacaksın. Orada bu parayı şu numaraya yatıracaksın dediler. Vardım. Bana bir hesap numarası verdiler. Ben anlamadığım için oradan bir delikanlı çağırdım. Ya arkadaş şu numaraya şunu parayı bir gönder, ben gönderemiyorum dedim. Arkadaş onu gönderdi. Dediler sağına soluna bak. Yabancı birileri var mı? Tekrar oradan ayrıl dediler. Ben oradan ayrıldım. Arabaya bindim. Arabadan akşam oldu. Eve geldim. Evde yine eşime hiç kimseye bir şey söyleme diye ben küçük bir telefon aldırdılar bana. Telefonu hiç kimseye şey diyor, devamlı açık duracak dediler. Bu telefon açık duracak. Açık duracak. Biz dediler kimseye söyleme. Geldim yattım, sabah saat 8:10 geçe bir telefon geldi. Dedi ben dedi Erkan Polat Başsavcı. Mehmetciğim yemeğini yedin mi? Yedim. Taksiye biniyorsun yine aynen Sultandağı'na dünkü gibi geliyorsun dedi.
Geldim. Sultandağı'na vardım. İstasyonun yanında durdum. Dedi böyle böyle Mehmetciğim, Ziraat Bankası şubesinin önüne duracaksın. İçeriye gireceksin. İçeriden dedi 50 milyar bir kredi talebi yapacaksın dedi. Kredi dedi sana verirler onlar dedi. 50 koyun aldım. Acilen saat 11'e yetişecek benim bu param diyeceksin. Yabancıdan aldım malı diyeceksin dedi. Bunlar sana verecek dedi. Bu parayı da dedi aynen dedi. Önceki gibi dedi. ATM'den dedi, İş Bankası'nın ATM'den biz sana bir hesap numarası vereceğiz. Ona yatıracağım dediler. O arada benim kafam değişti. Kafam kendi kendime rahatsız oldum. Bu dedim nedir bu dedim ya. Bu böyle bir şey. Ben de direkt Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Bankaya girdim çıktım ya, Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Emniyet Müdürlüğü'ne vardım. Dedim sayın amirlerim bana böyle birileri bana böyle böyle yapıyor. Savcıyım, hakimim, astsubayım böyle diyerekten beni dedim böyle yanıltıyorlar dedim. Bir şeyler bakar mısınız dedim. Telefonu ortaya koydum. Adamlar dedi sen sus otur dediler. Beni oturtturdular komiserlerim. Bir de o arada benim telefon 3-5 dakika sonra 6 dakika sonra falan pek hatırlamıyorum. Benim irtibat kesildi bunlarla. Kesildikten sonra amirim dedi ki bunlar evi de rahatsız edebilirler bunlar dedi. Bunlar bir şebekedir dediler. Bir de o arada bunlar aynen benim oğlum Ahmet Çolak dağda koyun güderken aramışlar. Demişler babanı şu anda Afyon Başsavcı ifade alıyor ama baban cezaevine girecek. Cezaevine girmemesi için sizin evinizde altınızda akçanız var mı? Bize biraz para lazım babanı kurtarmak için diyorlar. O çocuk da tabi bilmediği için babamı almışlar diyerekten strese girip eve geliyor, eşinden altınları alıp arkadaşının birinden bir taksi kiralıyor, yola koyuluyor. Koyulduktan sonra bizim Sultandağı kolluk kuvvetimiz karşı geliyor. Karşı gelince benim oğlan açık kendi morali düzeliyor. Dönüyor tekrar onların arkasından benim eve geliyorlar beraber. Geldikten sonra diyorlar Ahmet sen nereye gidiyordun? İşte böyle böyle babam ifade vermiş. Böyle böyle bir durum varmış diyor. Dedikten sonra yok öyle bir şey yok. Gel bakalım diyorlar. Evin önünde Ahmet'i sakinleştiriyorlar. Ben tabii emniyetteyim. Bizim şeyden haberimiz yok o an için. Ondan sonra başkomiserim Ahmet Çolak'ı aradı benim oğlumu. Dedi böyle böyle. Dedi Ahmetciğim hiç strese girme. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kolluk kuvvetimiz varmıştır. Geldi. Böyle böyle ol. Tamam sakin ol. Oğlum Ahmet Sultandağı'na bir araba kiraladı geldi. Emniyetimize ifademizi verdik. İfademizi verdik 2 saat. 2 saat sürdü bayağı. İfademizi verdikten sonra emniyet dedi tamam gidebilirsiniz dedi. Oğlumla beraber Karapınar köyüne geldik. Başımızdan geçen olay bu.